Bugün size birinin sizi savunmasının travmalar üzerindeki iyileştirici etkisinden bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde okuduğum Divanımdaki Erkekler kitabında bir hasta çocukken yaşadığı istismarın çok zor olduğunu ama asıl zor gelenin annesinin her şeyi bilmesine rağmen hiç tepki vermemesi olduğunu anlatıyordu. Bu beni çok etkiledi. Çünkü hayat acı, ızdırap ve haksızlıklarla dolu bir yer. Buna itirazım yok ama size yapılan haksızlığı birinin görmesi ve sizi savunması da hayattaki en büyük panzehirlerden biri. Araştırmacı gazeteci Büşra Sanay'ın ensest ilişkiler üzerine yazdığı Kardeşini Doğurmak kitabında da uzmanlar şöyle diyordu. Her türlü istismar mağdurlarının psikolojik ve fizyolojik iyileşme süreçlerini hızlandıran en önemli şey ne biliyor musunuz? Sevdiklerinin onlara inanması ve suçlunun cezasını çekmesi. Kimse böyle şeyler yaşamasın ama hayatta var bunlar ve iyileşmek ancak görülmekle ve adalet duygusuyla mümkün oluyor. Efsane dizi ve gerçek bir seri tecavüz vakasından uyarlanan Unbelievable dizisinde de bu konu çok güzel işlenmişti. Bu dizinin başrolünü bu arada yakın zamanda yine çok başarılı bulduğum Apple Cider Vinegar dizisinde de izledik. O anda bakabilirsiniz. Bu konu hayatımda nasıl oldu da açıldı derseniz, geçen gün çocukluğumun bir anısını, böyle çok kötü bir anısını övünerek anlattığımda fark ettim. Aileden bir büyük beni ve işte kuzenimi yaramazlık yaptığımız için dövmüştü zamanında. Bu babamın kulağına gidiyor ve babam o akrabamızla çok uzun bir süre konuşmuyor. Yani ben dövmüyorum çocuğumu, sen ne alaka diye. Bunu bir ortamda büyük bir gururla anlattığımı fark ettim. Yani beni dövmüşler ama ben aşırı gururluyum. Ama böyle olmasaydı, yani babam, annem hiç tepki vermeseydi bu olaya, muhtemelen o dayağı hayatım boyunca unutmayacak ve tüm detaylarıyla hatırlayacaktım. Şimdi ise dayak kısmı yok, hatırlamıyorum bile. Sadece babamın tepkisini hatırlıyorum. Ya insanın çocukluktan, yetişkinlikten kalma yaralarının yaşanan kötü olaylardan değil de o kötülüğün içinde görülmemekten kaynaklandığına inanırım. Çünkü herkes, iyi kötü herkes kötü şeyler yaşıyor. Bu hayatın düzeni böyle. O yüzden şimdi böyle önüme gelen çocuğu, arkadaşımı savunurum. Savunmam işe yaramasa da o çocuğun aklında o olayın farklı kaydedildiğini, bir acı anı, bir kimsesizlik anı olarak kalmayacağını bilirim. Mesela ben Pamuk Prenses masalında en çok babadan nefret etmişimdir. Çünkü kızını görmedi. Onu kimsesiz bıraktı. Çünkü kötü kalpli cadılar hep var ya ve hep olacaklar. Ama sen neredesin baba? Yani cadı beni uyutsun ama sen yanımda ol. Yani sen öp, sen uyandır beni. Belki de şimdi dönüp hayatınızdaki biri beni savundu anını hatırlamanın tam zamanı ya da bir başkası için o kişi olmanın.